Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Covid-19 tedbirleri kapsamında okula verilen aranın 31 Mayıs'a kadar devam edeceğini açıkladı. LGS'nin ertelenip ertelenmeyeceği konusunda ise Bakan Selçuk, hafta başında yapılacak kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanımız açıklama yapacak dedi.
Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda ve Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde kabine toplantısında ortaya çıkan görüşler çerçevesinde uzaktan eğitimin 31 Mayıs'a kadar devam etmesi kararlaştırılmıştır. Tüm çocuklarımızdan ve velilerimizden ricam uzaktan eğitime sıkıca tutunmaları. LGS tarihiyle ilgili hafta başında yapılacak kabine toplantısı sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapacak. Sınıf geçme ile ilgili birinci dönemde alınan notlar geçerli olacak ve öğrencilerimiz not ortalamaları kaç olursa olsun yani sorumlu olarak bir üst sınıfa geçecekler. Dolayısıyla şu anda ikinci dönemde bir not verilmesi söz konusu değil. Birinci dönemin notları geçerli ve öğrencilerimiz hani sıkıntıya girmesinler. Diyelim ki bir zayıf not olması durumu söz konusu ise herhangi bir şekilde sorumlu olarak üst sınıfa geçecekler.